Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün ben size önce Melisa diye bir kız vardı. Onunla hani kavga etmiştik, onu anlatmıştım. Onun partisini yapacağım. Bugün yaşadım. Birkaç gün önce benim doğum günümdü. 1 Ağustos'ta yani. Birkaç gün önce dedim. İşte ben o zaman Melisa da bizde kalmıştı. O zaman kavga etmiştik Melisa'yla, tamam mı? Okul açıldı. Okul açıldıktan sonra bir dakika. Arkadaşlar biraz fazla durduruyorum çünkü arkadan ses geliyor. Arkadaşlar bakın. Sonra bugün biz Vampir Köylü oynuyorduk. Anladınız mı? O da vardı. Sonra ondan sonra bakın. Vampir Köylü de orada dururken sonlarını anlatacağım. Çünkü olay sonlarda oldu. Bak. Vampir Köylü'nün sonlarında benim aslında ilk başta Vampir Köylü oynamadan önce şey vardı. Biz hani kapıları, sınıfın kapısına ayak koyuyorlar gitmek elleri. İşte arkadaşımla ondan yaptık. Sonra da işte o küs oldum. Benim bir tane Eslem diye bir arkadaşım var. İşte biz oradayken onlara da yaptık. Herkese yaptığımız gibi onlara da yaptık. Sonra onlar da geçmeye çalışırken işte biz içeri çekmeye çalıştık.
Aga çekil lan.
Çünkü biliyorsunuz böyle bir oyun var. İşte ondan sonra da Eslem de onlara yardım etti, onları çekti. Sonra da biz de niye onlara yardım ettin diye sorduğumda o da bize şey dedi. Çünkü başkalarına kötü örnek oluyorsunuz. Şimdi sizce bunda kim haklı? Biz neyine kötü örnek olduk? Sınıftakilere mi?
Videoda mı ağlıyor?
İşte öyle. Sonra da ondan sonra Vampir Köylü oynarken arkadaşlar onunla kavgalı olduk biraz işte.
Hadi lan artık geç.
Bize göz devirdi. Sonra ondan sonra kavgalı olduk biraz, anladınız.
Açıyorum.
Hı hı. Kavgalı olduk.
Elsa bluff çıkabilir.
Ya bana ne?
Vaa, bu çok güzel.
İşte anladığınız gibi öyle. Sonra o Vampir Köylü kavgalı olduğu için bizi şey yaptı. Bizle konuşmadı falan. Vampir Köylü'nün sonlarına doğru bize cıvıtıyorsunuz ama hiçbir şekilde yapmadık biz. Hiçbir şekilde cıvıtmadık. Sadece oturduk. Vampir Köylü'yü biliyorsunuz. Kimliğimi falan hiçbir şeyimi açıklamadım. Sonra bu arada part 2 yapacağım çünkü çok şey olacak.
Aa bak 14'te bir daha var.
Diyor.
Hem de 2 tane var.
Tamam. Tamam. İşte öyle.
Lan
Sonra işte o olaydan sonra ben şey dedim, benim hiçbir suçum yok. Ben kimliğimi falan açıklamadım dedim. Sonra Azra da öyle dedi. Ardından Melisa var ya, o da dedi ki ne bileyim.